Kadar sıkıntı çekmemiştir.
Yok, bu doğru. Ben Kemal'den 2 yaş büyüğüm, Uğur bir yaş.
Değil mi?
Bunların hepsi doğru. 65 oldum ben. Demek ki bu da 63'te kaldı.
Her biri farklı dallarda tüm Türkiye'nin kalbini fethetti ve yıllar sonra mezun oldukları okulda Vefa Lisesi sıralarında adeta okul günlerindeki kadar neşeliydiler.
Gerçekten en büyük kim?
En büyük Uğur.
En büyük Müjdat abi.
Mujdat abi, evet. İkisi karar veremiyor ya.
Bak
İkisinden biri büyük ama hangisi?
ben bundan bir yaş büyük olduğunu biliyorum.
Yazı tura atalım.
Bir yaş Uğur'dan büyüğüm.
Müjdat.
Uğur da ondan bir yaş büyük.
<laughs>
Yani karma karışık o.
Karma karışık bir şey bizim durum.
Yani bu yaş meselesini
Kemal mezuniyet bakımından hepimizden büyüktür.
11 yıl.
11 yılda bitirdi. Ben geçenlerde adına Guinness Rekorlar kitabında aslında dünyada liseyi en uzun sürede okuyan öğrenci.
Muhteşem üçlünün okul sıralarındaki buluşmasında kahkahalar hiç eksik olmuyor.
Çocuk kaldık ama örnek aldığımız büyüklerimiz var abi. O
Kemal abi
Röportajın tam ortasında rahmetli Kemal Sunal'ın telefonu çalıyor.
bir kelime desene diyorsun.
Etmeyeceğim. Telefon çalıyordu. Ben ona gülüyorum. <laughs> Ha, o zaman telefon yoktu ama çalıyor.
Kemal abimiz
<laughs> Ben unuttum.
O zaman telefon yok.
Evet.
Kemal abi dedi. Bir bak Allah aşkına alın bunu.
film teklifi var. Film teklifi mutlaka bak.
Allah aşkına alın. Bir bakalım ne konuşacak.
Alo.
Kemal ya.
Tarık.
Kemal abi.
Geliyorum, geliyorum. Çekimdeyim.
Bekliyorum, doğum günü 65'e basıyorum abi bugün.
Hadi.
Sana abi dediğime göre kendini anla.
Hadi.
Vefa Lisesi'nin efsane üçlüsü okul yıllarında birbirlerine lakap takıyorlar mıydı?
Benim lakabım Fişek'ti.
Bana normal insan muamelesi yaparlardı. Hiç lakabım yok.
Neden fişek? Mutlaka bir şey var.
Kişiliğim var. Atak mizacım dolayısıyla.
Asıl sebebi tabii burada söylenecek bir şey değil ama sonra konuşulur yani bilahare çekimden sonra.
İşte o tarihi anlar. Kemal Sunal'ın kırdığı rekoru Mujdat Gezen anlatıyor. Kemal Sunal kahkahalara boğuluyor.
Vefa Futbol Takımı'nın yönetim kurulu üyesi, ikinci as başkanı,
İyidir şimdi. Nereden çıkartıyorsun?
Fahri başkanı pardon.
Fahri başkan. Ezeli ve ebedi.
Değil mi abi? Yanlış mı düşünüyor Muhittin abi?
Ezeli ve ebedi. Evet.
Ha, Vefa küçük, evet. Tabii.
Evet.
Yani onun yerine birisi başkan olamaz. Hepimiz çok kırılırız ayrıca. Çok.
Vefa Kemal Sunal'ın başkanlık döneminde 3 sene üst üste küme düşmüştür biliyorsun. Bu herkese nasip olan bir rekor değildir yani. Şimdi 3. kümedeyiz çok şükür.
Müjdat Gezen'in müthiş kehaneti yine Kemal Sunal'ı ve Uğur Dündar'ı çok güldürüyor.
56 yıl içerisinde çocukluğumu hiç yitirmemeye özen gösterdim. Özen göstermedim, yitirmediğimi sanıyorum yani.
Ben de öyle.
Çünkü çocukluk yaşamın çok güzel bir parçası. Ondan kopmak istemiyorum hiç. Son söz olarak şunu söylüyorum. Nasıl ki Kemal abi sinemayı benden öğrendiyse ben de televizyonu Uğur'dan öğrendim. Bu bir gerçektir.
Estağfurullah, estağfurullah.
Film konusunda da her Allah'ın günü Kemal'e işte öyle yapma şöyle yap kabiliyetsiz herif falan derim her gün yani. Ama günün birinde sinemada bu çocuk meşhur olacak buraya yazıyor. Bu ileride.
İleride değil mi?
Fazla da ileri gitti ama artık. <laughs>
En fazla bir 15 senesi var.
Ama ben televizyona ilk Uğur'la başladım. Ve hiç bilmediğimiz bir konuydu. O yurt dışında eğitim yapıp gelmişti. Televizyonculuğu Türkiye'de ilk yapmaya başlayan insanlardandı ve ben öyle adım attım. Onun için benim üzerimde emeği vardır yani.
Estağfurullah, estağfurullah. Benim de başarımda, televizyonculuk başarımda ve ilk yıllardaki popülaritemi kazanmakta Müjdat'ın unutulmaz, eşsiz katkıları olmuştur. Bunu içtenlikle söylüyorum. Kemal abi biz müsaadenle gidelim.
Sen ders çalış.
Sen biraz derse çalış.
Uğur Dündar'a bir sürpriz daha. Yıllar sonra öğretmenleriyle böyle buluştu.
Ya tersine, tersine.
Aa hocam, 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 hocam,
İyi günler vardır.
Size geliyordu.
hocam.
Boynuz kulağa geçer.
Hocam nasılsınız?
Biz sizden feyz almaya geldik.
Nasılsınız? Aa, Süheyla hocam da burada.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Bütün güzeller.
Teşekkür ederim.
Muzaffer hocam, coğrafya hocam benim.
Ay canım benim.
Süheyla hocam hiç değişmiyorsun maşallah.
Kim demiş?
Vallahi kaldı.
En iyi hocalarımdan biriydiniz. Ah hocam.
Hocam nasıl?
Bizim hayatımızda sizlerin çok önemli yeriniz var. Hocam iyisiniz değil mi? Sağlığınız iyi.
İyi olmaya çalışıyorum. Bizlerin sayesinde değilsiniz oğlum. Hamur iyi. Hamur iyi olduğu için yoğrulması da kolay oldu.
Ya estağfurullah, çok mütevazısınız hocam.
Şimdi siz bizi yoğuracaksınız.
Amerika'ya gittiğim zaman takiplerde hepsini kolladım.
Millet yok herhalde.
Bakayım ne kadar şeyini biliyorsun, kullanabiliyorsun diye.
İdare ediyoruz hocam.
Gayet iyi, başarılı oldu.
<laughs>
Başarılı oldu. Helal olsun verdiğim nota dedim.
Sonra ben üzerinde İngilizce konusunda çok çalıştım hocam. 1, 2, 3, yes, no, I am going. Hep benden öğrenmiştir yani. Sizin de emeğiniz var ama yani asıl
Hatta bana bir kalem hediye etti. This is a pencil dedi.
dedim. Bu da A dedi. İngilizce olarak A dedi. Hatırla yani. O hatta wow, wow.
Ardı ardına gelen sürprizlerle önce lise arkadaşları Mujdat Gezen ve rahmetli Kemal Sunal'la buluşan Uğur Dündar, ardından da öğretmenleriyle bir araya geldi. Bu büyük buluşmada Mujdat Gezen ve Kemal Sunal gibi büyük ustalar olunca kahkahalar hiç eksik olmadı tabii.
Mesela ben bir sene boyunca hocamın derslerinden kaçtım. Matematik hocası zannediyordum onu. Gel oğlum korkma ben coğrafyacıyım deyince devam ettim.
Takdim ettim. Dedim ki şimdi gelecek çocuk dedim. Çok çok parlak bir talebemizdir, hatırlıyor musun oğlum?
O meşhur anı hani İtalya'nın başkenti dediğimizde Paris dedi.
Bu tarihi anların şerefine bir de pasta kesiliyor. Ugur Dundar duygularını kameralarla paylaşıyor.
Ugur Bey, nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Bir yanda öğretmenler, bir yanda öğrenciler.
Vallahi çok heyecanlı bir an benim için. Çok heyecan verici bir an. Çok mutluluk verici bir an. Ve bu tablonun her yıl tekrarlanması en büyük dileğim.
Mikrofon şimdi de rahmetli Kemal Sunal'da.
Çok heyecanlıyım. İlk günkü gibi çok heyecanlıyım. Tamamen yani bu okulda olmak çok güzel bir şey. Uğur'la, Müjdat'la birlikte, hocalarımızla birlikte olmak muhteşem bir şey.
Heyecan verici.
Heyecan verici bir şey. Hatta çekimleri de benim okuduğum sınıfta yaptık.
Ah sağ olun. Ben büyüklerime takdim edeyim. Müjdat abiye.
O da çok duygulandırdı beni. Çok güzel. Okulumu çok seviyorum.
O kadar güzel laflar söylediler ki bana bir şey kalmadı aslında. Adam, çocuk 18 yaşına basıyor. Dedesi de 80'lerde, 85'lerde gelmiş demiş ki dedeciğim 18 yaşına bastığını düşünelim demiş. Ne istersin? Başka hiçbir şey istemem demiş.